Van Gölü Aktivistleri Derneği sosyal medya çalışmalarına devam ediyor. Dernek üyeleri sosyal medyadaki çalışmalarına bu hafta Uçkun'a yer verdi.
Van ve Havza'daki tarihi ve doğal değerlere ilişkin her hafta sosyal medyada bir tanıtım çalışması gerçekleştiren Van Gölü Aktivistleri Derneği, bu hafta yörede yayla muzu olarak tabir edilen, ekşimsi tadıyla bahar aylarının aranan bitkilerinden biri olan uçkun bitkisinin tanıtımına yer verdi. Bitkinin bölgesel olarak farklı isimlerle anıldığı ifade edilen tanıtımda, ışkın, eşkin, eşkeşkın, uşkun, yayla muzu ve uçkun gibi isimleri bulunmaktadır. Bölgesel olarak farklı isimlendirilebilir, yüksek rakımlı alanlarda yetişmektedir. Genellikle Doğu Anadolu'da bulunur bilgisine yer verildi. Tıbbi kullanımın yanı sıra uçkun bitkisinin birçok alanda kullanıldığı ifade edilen tanıtımda, yüksek rakımlı alanlarda yetişen bu özel bitki birçok alanda kullanılmaktadır. Besin olarak tüketimi, tıbbi kullanımı, boyar madde olarak kullanımı, hayvanlarca kullanımı, bahçecilikte kullanımı gibi birçok alanda kullanımı gerçekleşen bitkidir. Oldukça faydalı olan bitkinin bazı kişilerde tüketilmesinde sakıncalı olabilmektedir bilgilerine yer verildi. Uçkun bitkisinin hem erozyon konusunda hem de bazı canlıların neslinin sürdürülmesi açısından önemli bir işlevi olduğunu aktarılan tanıtımda, aşırı toplanması bazı canlıların neslini tehlikeye atabilmektedir. Ayrıca kontrollü ekim yapılmadığı için bitki türünün de azalmasına ve yetiştiği alanların erozyona uğrayabileceği anlamına gelmektedir denildi. Erozyonun önlenmesi, bazı canlı türlerinin de devamlılığı, tıp başta olmak üzere birçok alanda kullanılması ve yiyecek olarak tüketilmesiyle öne çıkan bitkinin korunması gerektiğine vurgu yapıldı. Uçkunun daha geniş bir alana yayılması için özel bir çaba geliştirilmesi gerektiğine ihtiyaç duyduğu ifade edilen tanıtımda, yayla muzunun katkısının devam edebilmesi adına kontrollü tarım yöntemiyle korunması ve daha fazla araştırılarak katkı alanları genişletilmelidir denildi.
İşte karların erimesiyle.